Evet, şu anda yayında olmalıyız. Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bizim internet gitti ama geri geldi. Hemen gelin bakalım yayına, görelim kralları. Arkadaşlar dediğim gibi internet salondaydı. Ve ondan dolayı bayağı bir çöktü. Beni de iki kişi arkadaşlıktan atmış. Kim bunlar? Acaba. Bir dakika, şey mi yoksa? Kim attı beni arkadaşlıktan? Kim attı beni arkadaşlıktan? Benim bunu çözmem lazım. Yayın. Şimdi kimse gelmeyecek değil mi? Kaç kişiydik ya? Kaç kişiydik? Şimdi bir kişi bile gelmeyecek. Bak çok iyi biliyorum. Selamünaleyküm abi. Aleyküm selam Alican, hoş geldin. Ya internet falan gitti. Şimdi de kimse gelmeyecek. Aga be, hoş geldin. İyi var geldiniz. Aleyküm selam. Of be arkadaşlar. Korktum ya gelmeyeceğiniz ya. Gerçekten korktum. İyi bari geliyorsunuz ya. Çok teşekkürler. Bir dakika, şimdi şeyi de anlayabilirim bak. Efendim kardeşim söyle. Abi ya çok kötü oldu. 162 aboneyiz. Güzel. Korkma abi, biz varız senin arkanda. Tower of var girsek yok ya. Şimdi girmeyelim be. Herkes bir gelsin. Alican siz varsınız da abim kaç kişiydik be. Vallahi 1 milyon kişi varızdır ha demin yayında. Abarttım pardon. Ama hani bir an 100 kişi girdi çıktı bu arada yayına. Sonradan 10-20 kişi kaldı. Şimdi onlar da gelmez. Yayını yüzümüze kapattı diye. Abi ayıp değil mi ya? 3 kişi izliyor. Sağ aleykümselam, hoş geldin.
Abi ya. Tekrardan söyleyeyim arkadaşlar. Benim internet salondaydı. İnternette gitti. Gidince de oldu zaten olanlar. Yok ya, atmayalım şimdi 1 vs 1, bir dakika please. Arkadaşlar DC sunucuma da kimse gelmedi değil mi? Duyurayım. Arkadaşlık gelmiş bir tane. Sad boy. Belki de herkes yayından çıktı. Yani komple YouTube'dan çıktı, anlatabildim mi? Harbiden ha, 300 kişi vardı. 3 kişi olduk. Ve toplam izlenme de bayağı vardı ya. 150 falan. Abi ya. Benim şansıma var ya, şansıma. Batu'yu da çağırayım bari ya. Batucuk da gelsin. Ya Batu niye çıkıyorsun ki oğlum hemen oyundan ya? Sesim geliyor değil mi arkadaşlar? Geliyor. Alican üzülme diyorsun da kanka şimdi kaç kişi olduk ya? Herkes gelsin. X Metro oynayacak. Bilmiyorum vallahi ne oynayacağız. Ben de o sırada güzel bir oyun yapayım. Oynayalım yani hep beraber. Sinirlerim bozuldu be. Bir de çok üzüldüm. Bak 5. dakikada da kimse gelmedi. Büyük ihtimal 1. saatte herkes gelecek. Yine bakacaklar şöyle böyle. Kimse yok. Abi oyun arıyorsan Piggy oyna bence. Yok ya, Piggy sevmiyorum. Hani güzel 3 ya 2 kişi oldu, imdat.
Abi ya şimdi o kişileri de bulamayacağız değil mi? Lan 2 kişi izliyor be, yapma be. 3 oldu. 6 kişilik ama. 6 kişilik yapmayacağım ya. Daha da yapmaya çalışacağım ben. Sen korkma. Ben oyun yapmada proyum kardeşim. Sen korkma, tamam. Ama ya yanlış yaptık ya. Neyse. Şöyle şunları ben bir savaş oyunu yapıyorum arkadaşlar. Yeri çimen yapacağım. Elimden gelen kadar yapacağım. Yapamıyor mu? Neyse tamam. Tamam, sorun değil, sorun değil. Ya neyine sorun değil abi, delireceğim şimdi. Arkadaşlar yeni arkadaşlarınızı çağırmayı unutmazsanız çok çok mutlu olurum. Bir de abone olmayı da ve like atmayı unutmayın. Beni çok çok mutlu edersiniz. Şimdiden teşekkürler abi. Ekran açacak mı? Açacağım ya, ekran açacağım şimdi, bir dakika. Oyun yapıyorum ya. Ha, yanlışlıkla bu oyun ismiyle benim oyunuma girdim. Çık abi bu oyundan, bu oyun kimse göstermiyor. Kardeşim üzülmeden yapamıyorum işte bak. Görüyorsun. Hayır anlamadım şey ya, sen niye gidersin bu internet, niye? Gitmese ölecek ha. Sinirlerim bozuluyor ya. Neyse arkadaşlar, biliyorum hani üzülmemem gerek, sinirlenmemem gerek ama işte insanın elinde olmuyor ki. Sinirlenesi geliyor baya. Ben şimdi silah ekleyeceğim. Ama ilk önce bir dakika. Chat. Abi istek attım ben sana. Tamam arkadaşlar, kabul edeceğim. Ve ekranı bir göstereceğim, biliyor musunuz mu? Yazıları okuyamayacağım. Ekran gözüküyor mu? Bir bekleyeyim azıcık. Gözüküyordur inşallah. Gözükmüyor ya. Neyse. Gözüküyordur ama inşallah ya. Bilmiyorum artık.
Askeriyeye ne diyorduk? Ne diyorduk be? Unuttum bak şimdi. Bak şimdi ya. Ben bir banka ekleyeyim de. Ondan sonra yani ne olacaksa olsun arkadaşlar. Ne yapalım şimdi? Arkadaşlar yangın da yapıyorum bu arada. Çünkü hani savaş oyunu yapıyorum. Ben şunu da bir boyutunu büyüteyim. Bak be nasıl bir yangın. Adamlar bildiğin küp yapmış. Aslında ben de yaparım da yangın ya. İstemiyorum şimdi yapmak. Şöyle yanan arabalar. Yere saplanmış araba. Etrafı yangın götürüyor.
Baya bir yer yangın. Arkadaşlar yazılanları da okuyamayacağım, kusura bakmayın. Hatta dur ya, okuyacağım abi. Oo bak görüyorsunuz mu? Bir dakika. Dost edin, dost edin. Dost ne? Bir de hoş geldin kardeşim. Tekrardan. Sana yardım edeyim. Tamam, kabul edeyim. Kullanıcı adın ne? Arkadaşlar bir de yayın dışı kabul edeceğim herkesinkisine. Sen kullanıcı adını ver. Ben de o sırada bir şeyler yapacağım. Tank ekleyeyim. Değil mi? Tank kullanabilelim arkadaşlar. Tank buraya. Tamamdır. Bir de spawner ekleyeceğim. Yanlış yazdım ya, değil mi? O zaman spawn yazayım ya. Kullanıcı adını ver. Verdim mi? Bu arada bir daha spam atma. Tamam arkadaşlarını kabul edeceğim. Arkadaşlık boşsa bir kişi daha kabul edebilirim. Haberiniz olsun. Sadece bir kişi. Seni kabul ettim. Senin kullanıcı adın neymiş? Tamam tamam. Sen benimle erkek misin? Biliyorum Alican. Ben de vereyim. Sen de ver bakayım. Ne yapıyorsunuz? İyi, sen ne yapıyorsun? Hoş geldin kardeşim benim. Yine çoğalıyoruz. İnşallah da böyle devam ederiz. Arkadaşlar geri kalanı da şey yapacağım bu arada. <clears throat> Kabul edemeyeceğim. Kusura bakmayın, doldu. Bir dakika. Ne yapıyorsunuz? Ya team, ya ne dedin ya? Dur. Bekle, Team Marş nerede? O yazdığın şey. Bilmiyorum bu arada. Gerçekten bilmiyorum. Neyin yanında? Ne yazdın? Dur ya, yine bakacağım.
Ya kör oldum, kör kör. Bir dakika ya. Tamam. Ora nerede kanka? TM o yazın team şeyin nerede ya? Takım test. Oğlum yok ki. Yok abi yok. Abi adımı oku. Soft Emir İmsi. Soft Emir İmsi okudum kardeşim. Abi beni admin yap. Admin yapamayacağım kanka. Tamam test açma. Ya tamam da neyi açayım onu söyle neyi. Roblox falan kaydedin diyor lan bu. Oyun adı ne olsun? KING Nihat Savaş oyunu. Yok ya, sıcak savaş ismini vermeyeceğim. Yani şu anlık vermeyeceğim. Bu arada olmuyor ya. Bendeki şans sıfır. Gerçekten sıfır. Ve oldu. Ya ne oluyor oğlum ya? Bu ne bu kadar? Oho. Bununla mı uğraşacağız? Bir dakika ya. Tıklayamıyorum ki. Ekrana bir yazı geldi gitmiyor. Adding current script. Abi bu yazı ne lan, ben ne bileyim. Ben bir çevirdeyim arkadaşlar. Yer kralı Nihat Savaş oyunu. Lan. Neyi kapatıyor? Ne oluyor lan?
Arkadaşlar şu anda ya lan anladık loading game de bir sal da hani oyunu yapalım. Ben de bir chat'i okuyayım. Chat'e dinle beni Nihat, bekle be. Şu an ekranda yazı var. Bir şey yapamıyorum. Arkadaşlar siz de o sırada chat'e yazın okuyayım. Uf ya abi abone olun lütfen ya. Abi hiç mi sevmiyorsunuz lan beni? Arkadaşlar lütfen abone olun ya. Yoruldum. 3 saattir yayındayım. Yayın bile kapandı. Başımıza neler neler geldi. Yeni gelenler. Ve ben hala 162 aboneyim. Yapmayın be arkadaşlar. Yapmayın lütfen. Bakın gerçekten kaç saattir yoruldum. Ya olmuyor. Ben stüdyoyu kapataç yapacağım ya. Bu ne? Kapanmıyor. Allah. Bak kanka ekranda bak şu yazıyor bak. Atıyorum. Atamıyorum. Açamıyorum işte kanka şu an. Stüdyodan bile çıkamıyorum. Bak ekranda bu yazıyor. Ya çıksana be. Pencereyi kapat istemiyorum ya. Kapanmıyor vallahi kapanmıyor. Ya bilgisayarı yeniden başlatacağım, yayındayız. Yayında olanlar bir chat yazabilir mi lütfen, şimdiden teşekkürler. Şimdi de attempt 4 diyor. Ben sana 2 olarak atmışım, şimdi 4 diyor. Ya ben bunu beklemek istemiyorum ki. Lan bu ne be?
Çünkü aramızdan biri canlı dersi. Oğlum canlı ders artık yok ki. Aslında 5 kişi olmak gerekiyor.
Değildi o kadar da. Ama bunlar Roblox. Zaten sırayla hepsine bakacağım. İnsanlar gelene kadar. Paintball muydu? Neydi onun adı ya? Bunlar değil, bunlar da değil, bunlar da değil. Paintball muydu? Abi ya ben de yayındayım. Aleykümselam KING Nihat, hoş geldin. Ball Experience miydi? Neydi bu ya? Bu muydu?
Evet arkadaşlar, tamamdır. Ya olmuyor. Ya kanka attempt aldı falan diyor bu ya. Olmuyor. Çıkamıyorum bile. Hesap falan duruyorum ben, bir bakayım ya. Ne oldu? Hiç bu böyle yapmazdı. Of. Kafayı yiyeceğim ya. Vallahi kafayı yiyeceğim. Ya stüdyodan da çıkmıyor ki. Çıksa. Bakıyorum DC üzere. Ya Taner bak anlatamıyorum bak sana kanka. Bak şöyle bir sıkıntı var bak. Ekranda yazı var bak, attım ben sana. Stüdyodan bile çıkamıyorum şu an. Kilitlendi bildiğin stüdyo, anladın mı? Kapatamıyorum bile stüdyo. Kapatmayacağım oğlum yani ya.
Aa bak çıkamıyorum. Bak kapanmıyor. E ne yapayım ben? Nasıl kapatacağım oğlum ben bunu? Kapanmıyor ki stüdyo. Pencereyi kapat. Kapat diyorum, kapanmıyor. Ne yapacağım oğlum? Ya abi ya delireceğim. Lan oğul artık daha bu ne? Lan hesap mı çalınıyor? Bak korkuyorum ha. Bu ne abi, olmuyor. Bir şeylik var kanka oyunda. Gerçekten bir şeylik var. Bak ekran normal dümdüz duruyor sadece. Durdu bildiğin abi. Lan tam ekrana da alamıyorum. Nasıl çıkacağım lan ben, taktik var. Dur. Ben bir şey biliyordum da her şeyi kapatma taktiği. Niye çıkmıyor bu? Yayında olanlar, ben 2 dakika bir bilgisayarı yeniden başlatacağım. Tamam mı? Bakın geri gelin yayına. Bekleyin 2 dakika. Bilgisayarından başlat. Bir dakika hatta bekleyin. Tamam, Alt F4 deniyorum. Alt F4. Vallahi işe yaramıyor. Yok kanka, ben bilgisayarı yeniden başlatacağım. Veya bu şey olarak görüyoruz. Stüdyo açık olmayarak. Bekle 2 dakika, yeniden başlattım.